Dostlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle iyi bir inceleme ile birlikteyiz. Bugün fiyatıyla göz kamaştıran Kona Style paket bir sıfır motorlu inceleyeceğiz. Şöyle fiyatını gösteriyorum. iki yüz otuz bir bin lira müthiş bir fiyatı var. Yeni Kona. Cam fena değil. Göze hoş geliyor açıkçası. Arka. Egzoz altta galiba. Arkadan görünüm de bayağı hoş. Ama bir şey fark ettim. Geri görüş bulunmamakta. Geri görüşü yok. Şöyle. Onu ekstra olarak alabiliyoruz galiba. Jantları güzel. Anteni bulunmakta. Balık sırtı olsaydı daha hoş olurdu. Dışarıdan bir kez daha şöyle göstereyim. Gördüğünüz üzere gayet keskin bakışları var. Benzin kilitli olduğu için, anahtar olmadığı için açık. Bagajına bakalım. Bayağı geniş aileler için ideal bir bagajı var. Şöyle bayağı geniş. Aydınlat, sarı aydınlatma kullanılmış. Şurada bir gözümüz var. Küçük bir gözümüz var. Eşik hiç yok kadar az. Bayağı yapı güzel eşiği. Şimdi istiyorsanız kapatayım şuradan. Şimdi burası dediğim gibi hissiyatı güzel. Hoşuma gitti. Ama tabii sert plastik kullanılmış style paket olduğu için fiyatı da gerçekten iki yüz otuz bin lira çok iyi. Buralara böyle şöyle yakınlaştırıyorum. Burada işte far falan filan, ekranın aydınlatması falan var. Şimdi direksiyona geldim. Direksiyonu güzel, değişik değil. Eski Kona'ya benziyor aslında. Güzel bir direksiyonu var. Ben bu direksiyonları çok seviyorum. Eli iyi oturuyor. Burada işte modlar falan, telefon açma kapama, şerit takibi bulunmakta. iki yüz otuz bin liralık style paket aracın şerit takibi bulunmakta. Bayağı ilgimi çekti açıkçası. Güzel. Şöyle dijital değil. Ortada dijital bir ekranımız var. Küçük bir de analog göstergelerimiz bulunmakta. Şöyle. Ve şimdi ekrana geliyorum. Ekranımız küçük bir kaç inç artık dört üç beş inç mi bilmiyorum, sallıyorum şu an. Küçük bir ekranı var. Geri görüş dediğim gibi bulunmamakta. Ama sonra e, ekstra donanım olarak alabiliyorsunuz diye biliyorum. Şuradan işte radyolar falan var. Açılıyor mu bakıyorum. Tabi araba çalışmadığı için açılmıyor. Burada dörtlü flaşörlerimiz bulunmakta.
Havalandırma kanallarımız güzel sesi. Şurada analog bir klimamız var. Şuradan açılıyor. Aynen soğuk sıcak. E, buradan işte ayarlıyoruz klimayı. Kablosuz şarjımız bulunmamakta. on iki voltumuz var. Burada U S B'lerimiz falan var. Şimdi vitese geldik. Şunu şunu bir çıkarayım. Vitesimiz çok ufak yani. Çok aşırı ufak geldi bana. Şöyle. Ee, evet, normal bir vites. P R N'de S'de spor moda geçiyoruz. Şurada drive modlarımız var. Bir de işte boş, baya boş. Şöyle bu bile bakın ya, bunu koymuşlar ama boş paket olduğu için hiçbir şey yok. Basılmıyor. Start stop yok. Anahtarlı çalıştırma. Şöyle e, geliyorum. El frenimiz mekanik. O bayağı sert. Mekanik el frenimiz var. Şurada bardaklıklarımız bulunmakta. Buraya geldik. Gidiyor mu? <laughs> Oynamıyor. Oynamıyor arkadaşlar. İçine bakalım. Şöyle küçük değil ya. İyi iyi. Bir şeyler sığar. Güzel bir içi var. O kadife kaplı mı? Yok değil. Şöyle koltuğu açıkçası söylemek gerekirse hiç hoşuma gitmedi. Değişik bir şey var. Şöyle yakınlaştırayım. Beğenmedim koltuğunu. Daha daha iyidir. Şöyle torpidomuza bakalım. Oo, iyi, küçük değil çok. Güzel. Hoşuma gitti. Şöyle buralar yine sert. Ee, şöyle havalandırma kanallarını gösterdim. Buradakiler şöyle baya güzel. Bu tarz hoşuma gidiyor. Aynası çerçe şeye selam. E, aynası kararan otomatik değil. Şurada farlar sarı. Farlar diyorum, aydınlatması. Burada ışık mışık hiçbir şey yok. Şöyle bir işte biraz boş ama yani normal bir boş arabaya göre daha boş değil. Nasıl bir değişik bir cümle oldu. Yani o kadar da boş değil. Şöyle arkaya geçiyorum şimdi. Başka bir şey var mı? Cam tavanı yok. Şöyle bir kez daha gösteriyorum ve şimdi arkaya geçiyorum arkadaşlar. Bu aynı şekilde sert. Sert. Şöyle içeriye geçelim. İçerimize geçtik. Mamız, aydınlatmamız şöyle sert. Buradan camımızı açıyoruz. Koruma ismi olabilir belki. Şöyle plastik kullanılmış. Burada file yok, plastik. Şöyle arkaya geldik. E, menfez falan yok, klima. Şey, nasıl şaft tüneli. Normal bir şaft tünelimiz var. Koltuklar aynı. Kol dayama beklerdim bu arabada. Kol dayamamız yok. Üst paketinde vardır diye düşünüyorum. Üst paketinde bakacağım birazdan. Şöyle arkadan da güzel bir görüntüsü var. Açıkçası bu fiyata kaçmaz arkadaşlar. Bana fiyatı bayağı iyi geldi. üç yüz bin liraydı ilk çıktığında. Şu an iki yüz otuz bin lira iyi bir fiyat. Şöyle bakıyorum, başka göstermelik bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.